Selamlar herkese bir perşembe sabahından daha.
Günaydınlar.
Günaydın, nasılsınız hocam?
İyiyim ben. Bereket geliyor, yağmur yağıyor, seller akıyor.
Evet. Enflasyon düşüyor. <laughs>
Arap kızı damdan bakıyor ama para vermiyor. <laughs> Barajlar doluyor, cepler boşalıyor.
Evet evet.
Hı hı.
Yağmurun öyle bir faydası var.
Evet bakalım. Evet.
Girip siz de bakıyor musunuz İstanbul'daki barajların doluluk oranına falan? Öyle.
Valla son yirmi beş senedir bu hikayeyi dinliyoruz her sene biliyorsunuz. Yani bir şey olacak falan diye ama bir iki yerden duyuyorum.
Evet.
Bir iki kesintiler başlamış. Yani şimdi inşallah biraz dolar tabii.
Aha. Aman yağsın da, evet yağsın. Peki hocam isterseniz şeyle başlayalım bu hafta. Şu Çin'in bir şeyleri geldi. Sanayi üretimi.
İyi haberler geldi Çin'den.
Aynen evet, iyi haberler geldi.
Ee,
Avrupa bir taraftan küçülmesini teyit etti diyelim hadi.
tabii ki.
Enflasyon Amerika tarafında açıklandı. Üfe açıklandı yani.
Evet, evvelki haftada da TÜFE'ler gelmişti.
TÜFE açıklanmıştı. Perakende satışlarda bir tık yükseliş var. Biden he hikayesi var.
Evet.
Diktatör müsün değil misin?
Bence bir non-news. Ama yani göreceğiz.
<laughs> Sonrasında bir Biden'ın Amerikalı C E O'larla yaptığı çok ilginç.
Yani onu bilmiyorum.
O sabah sabah telefona düşüyor. Bir biz Amerika'ya karşı bir betimiz yok asla gibi şeyler söylüyor.
Hatırlamış mı ne söyleyeceklerini?
Bayağı yapıcı aslında açıklamalar yani.
Hmm. E öyle gelecek tabii de yani aşılacak çok engeller var. Yani onları ben aşacaklarını tahmin etmiyorum. Yani Çin için konuşuyorum. Geliriz oraya da.
Ona bir bakarız. En son bir Avrupa'ya belki şu G D P, Fransız enflasyonu falan onu isterseniz bir konuşuruz.
Hı hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Finale doğru birkaç tane kripto ile alakalı ben birkaç cümle ederim.
Okey.
Sonra toparlarız.
Bende de bir iki tane bir iki şey okudum.
Süper.
Ama tabii ana hikaye burada şey, biz geçen hafta konuştuğumuz bir nevi bir teyit oldu.
Hı hı.
Yani faiz artırım furyasının sonuna geldik demiştik geçen hafta. Şimdi gelen veriler ve merkez bankalarının başkanlarının konuşmaları bunu hemen hemen teyit ediyor. Her ne kadar Fed'ciler yine kötü polis iyi polis oynamaya devam etseler de. Hı
Bu arada çok ilginç bir şey var. PIMCO'nun sabahleyin bu işte bu gün açılmadan okumanız gereken beş hikaye falan.
hı.
<laughs> Onlar şey diyor. Piyasalar çok, evet evet çok heyecanlı diyor piyasa.
Atlamayın treni. Bizim maydanoz da öyle diyor.
Bravo, aynen.
Hı hı.
Yani J P Morgan aynısı, Citadel aynısı ve şey çok ilginç PIMCO'nun söylemi. Doğru yönde ilerlemek ile yüzde iki hedefine ulaşmak aynı şey değil.
Ya bu laflara bayılıyorum ya.
Daha orada.
Şimdi bende de var bir iki tane. Fed'in söyledikleri kripto diyorsun ya.
Evet.
Yani bir de kripto biliyorsun şifreli demek ya.
Evet.
Ya biraz sonra bir cümle okuyacağım. Fed'den ya bırakın üniversiteye gitmeyi, doktor olmak lazım anlamak için.
Aha. Bunu ama okuyunca benim aklıma direkt şey geldi.
Bir, bir ne diyor?
Doğru yönde ilerlemek ile yüzde iki hedefine ulaşmak aynı şeydi. Bu bizim bu arada şirketin sekizinci katta kullandığımız bir şeydi. <laughs> Morpheus'un söylediği de bir şeydi.
<laughs>
<laughs> There's a difference between knowing the path and walking the path. <laughs>
Yani insanları abandone etmek için yazılmış şeyler.
Evet.
Nereye çekersen oraya gidebilecek.
Ya, geyiğin bir tarafı hani PIMCO, J P Morgan ve Citadel Öztepe'de diyorlar ki enflasyon iyi ama iki bin yirmi dörtte biz faiz indirimi beklemiyoruz. Çok ilginç.
U B S'te tam ters taraf.
Evet, doların da hemen bu şekilde değer kaybetmesini beklemiyoruz diyor. Çok özür dilerim, böldüm, kusura bakmayın ne olur.
Yo, bence çok eğlenceli çünkü tam bir tiyatro haline dönüştü burada.
Evet.
O tiyatronun istersen bir geçen haftadan başlayayım.
Evet.
Çünkü ilk enflasyonda çözülme görülünce piyasanın iyimserliğini biraz fazla gören Fed, başta Powell olmak üzere bir kötü polis konuşmaları başlamıştı. Powell dedi ki biz enflasyona kazanma karşı savaşımızı kazanmak için bir artırım daha yapmak zorunda kalabiliriz dedi Perşembe günü geçen haftaki moraller çok iyiydi.
Hı hı.
O zaman o biraz moralleri bozdu.
Evet.
Bir de yüzde iki hedefimize karşı yeteri kadar kısıtlayıcı olmamız gerekir dedi ve arkasından da dedi ki yeteri kadar kısıtlayıcı olup olmadığımızdan emin değiliz dedi.
Hı hı.
Bu da tekrarlandı diğer başkanlar tarafından. Sonra mesela Saint Louis'in Fed başkanı çıktı. İsmi Peasy, O'Neill Peasy.
Evet.
Masadan bir artırımın daha kalktığından çok emin olmayın dedi. Piyasalara bir uyarı yaptı. Hı hı. Ve piyasalar şu anda hala bir ekonomik belirsizlik var dedi.
Hı hı.
Tabii yani şimdi böyle Fed başkanlarından böyle ekonomik belirsizlik var lafı gelince ben yerimden zıplıyorum. Çünkü yani ne zaman belirli oldu ki piyasalar? Ya illa bir belirsizlik var. Tabii ki öyle e, belirsizlik olacak. Onun için onun Fed de tam rahat olmadığını görüyoruz bu konuşmalardan. Hı hı. Sonra da <laughs> demin bahsettiğim şu cümleyi seninkinden sonra bu bu biraz daha kripto. Tam okuyorum. Çünkü Türkçe'ye bu bir haber kanalından çevrilmiş. Hı hı. Belirsizlik altında alınan politika kararları, hı hı. Aynı Tırcı Morpheus. <laughs> Belirsizlik altında alınan politika kararları kesinlik altında optimal olanlardan farklı görünebilir diyor. <laughs> Yani buyurun bakalım yani nereden çekeceksin? Devamı, enflasyonun kalıcılığının etrafındaki belirsizlik aksi halde olduğundan daha güçlü politika tepkisini garanti edebilir.
Sanki şeyi aklıma geliyor hocam. Bir ekonomi bakanı vardı bu şekilde.
Epistemoloji bakan bize.
Evet. <laughs> Epistemolojik.
<laughs> Ben bu cümleyi şöyle tercih edip tercüme ediyorum. Diyor ki Fed faizler yukarı da gidebilir, aşağı da gidebilir diyor. Ya onu diyor ya da vallahi ben de anlamıyorum diyor bunlarla.
Evet.
Çünkü iki tarafı da söylüyor. İki tarafı da ben bakıyorum diyor. Ama arkasından patır diye işte TÜFE bayağı iyimser geldi. Beklenenden de düşük geldi üç virgül iki. Çekirdek TÜFE de bir nebze altına indi, dörde indi. TÜFE'yi konuşuyorum. Arkasından da dün hakikaten bir üfe verisi bir nokta üçe düştü. iki nokta ikiden geliyor ki bir nokta dokuz bekleniyordu. Tabii bu yine bardağın ne tarafından baktığınızla alakalı. Yani bir taraftan enflasyona karşı savaş kazanılıyor gibi gözüküyor ama bir taraftan da da resesyon geliyor diyen analistlerin ekmeğine şey sürüyor. Çünkü özellikle üfe'nin bu kadar hızlı düşmesi resesyon hakkındaki soru işaretlerini biraz daha kuvvetlendirdi. Ama ne olursa olsun piyasa piyasadır. Piyasa normal ve abartılı şeyini verdi. Reaksiyonunu verdi. Yani bir hisseler uçtu, dolar düştü, getiriler düştü, altın çıktı, yuanın düşmesi, yenin düşmesi. Piyasa bir aa tamam artık bitti bu faiz artışı dedi.
Yani evet, dört kırk Fed konuşmaları dört yetmiş, dört kırk, dört elli on yıllık, yani yine acayip volatil yani hareket.
Evet. Çok volatil. Yani daha piyasa tam emin değil. Zaten Richmond Başkanı bu sefer Barkin bu verilerin arkasından dedi ki enflasyondaki yavaşlamaya rağmen yüzde ikilik hedefe kesin bir dönüş olduğuna ben daha ikna olmadım Yani Fed'in kendisinden geliyor bu.
Hı hı. Hı hı.
Arkasından da Jamie Dimon bizim maydanoz dedi yani bunu.
Bu söylem aslında şeyi doğruluyor yani. Hani burada genel bir algı ve konsensus vardı işte. Daha yüksek, daha uzun süre, daha yüksek faiz oranlarının devam etmesi hikayesi.
Onda zaten mutabık piyasayla şey.
Evet.
Ama piyasa illa indirim bekliyor.
Evet.
Yani şu andaki indirim verilerine bakıyorum. Biraz düştü. Daha fazlaydı bu F verisi geldikten sonra. Bir indirim olasılığı Mayıs'ta yüzde yirmi beş, Mart'ta yüzde kırk. bir Mayıs'tan önceki toplantı ne zaman?
Ee, Ocak, otuz bir Ocak'ta var bir tane.
Heh.
yirmi Mart'ta var, bir Mayıs'ta var.
Tamam. Ocak'taki yüzde yirmi beş, Mart'taki yüzde kırk, Mayıs'taki yüzde kırk sekiz indirim olasılığı.
Hı hı. Yıl sonuna kadar üç nokta altı adet, üç nokta altı adet evet indirim bekliyorlar.
Evet. Ben de dört diyecektim. yirmi beşlik yani dört yirmi beşe ineceğiz diye bekliyor piyasa şu anda.
Evet, aynen.
Bu ne kadar realistik ben daha henüz emin değilim. Bence biraz daha görmemiz gerekir.
Hı hı.
Yani Fed'in de enflasyon tarafında rahat olmayışının altında belirsizlik diyorlar. Demek ki bir takım gördükleri şeyler var orada.
Evet.
Yani o taraftan emin değilim. Bir de Amerika'nın da perakende satışları geldi.
Hı hı.
Şimdi orada bu da iki taraftan bakılabilir. dört virgül birden iki nokta iki buçuğa indi. İniş evet resesyona mı gidiyoruz diye de yorumlayabilirsin. Öbür taraftan da iki nokta bir bekleniyordu. iki buçuk A kuvvetli çıktı. Amerika'da bir şey olmuyor.
Evet.
Zaten bir takım Fed başkanları diyor ki biz bu işi becereceğiz ve öyle bir becereceğiz ki diyor enflasyon yüzde dörtten yukarı, işsizlik yüzde dörtten dışarı yukarı çıkmadan becereceğiz diyor bir kısmı. Ama buyurun şimdi arkasından üç tane Reuters anketi, analistlerin üçte ikisi yıl sonuna kadar dolar düşmeye devam edecek diyor.
Hı hı.
Bir. U B S biraz önce biz dedik ki dört tane üç nokta altı tane çeyreklik indirim yapacak. Yani bu dört yirmi beşe inecek diyor.
Evet.
U B S'in tahmini iki bin yirmi dört yıl sonuna kadar iki yetmiş beş görebiliriz diyor.
Hı hı.
iki bin yirmi beş başında bir yirmi beş diyor faiz oranları için. Çünkü diyor ben Amerika'da ikinci çeyrekte resesyon bekliyorum diyor U B S.
Hı hı. İkinci, ikinci çeyrek çok yakın hocam ya.
Agresif bir şey. Evet.
Nisan yani.
Evet.
Çok yakın. Hı hı.
Göreceğiz bakalım ama bir tek U B S şu anda orada. Fakat baktım global hedge fonları bayağı shortlar. Amerikan e, finansal hisse senetlerinde.
Hı hı.
Yani bankalarda ve finansallarda bayağı shortlar. Arkasından bir de bu J P Morgan'ın bir yıldız trader'ı Kolanovic. Ben tamamen çıkmadım ama portföyümde hisse senetleri ağırlığımı azaltıyorum. Nakit ve emtiaları artırıyorum dedi. Yani burada evet o belirsizliği görüyoruz. Yani biraz piyasa belki aşırı iyimser oldu. Ama öbür taraftan da hep piyasa haklı çıktı şimdiye kadar Amerikan ekonomi lokomotifine karşı. Hiç zedelenmedi.
Evet.
Böyle gidecek mi bilmiyorum. Herkes bir şey bekliyor. Yani bir, hem bir düzeltme hem de bir ekonomik yavaşlamayı bekliyor. Bunu artık çok net olarak görüyoruz.
Hı hı.
Bir de tabii şey bir Demokles'in kılıcı her sene yaşadığımız şey vardı. Bu ek bütçe konuşmaları vardı. Kapanacak mı?
Geçti o galiba.
E şimdi Temsilciler Meclisi'nden geçti.
Evet.
Senato'dan da geçmesi bekleniyor. Yani orayı şimdilik halletmişler gibi gözüküyor.
Evet.
Amerika'da hikaye bu. Avrupa'da bir şey değişmedi. Onlar bir açıklamışlardı biliyorsun. Son gelen büyüme verisi anemikti. Böyle sıfır nokta birdi. Onun bir ikinci tahmini açıklandı. Aynı geldi sıfır nokta bir. Anemik olarak gidiyor. Bunların Merkez Bankası'nın başkan yardımcısı Guindos yine aynı tüfeğe çok kanmayın, yükselebilir, geçici bir şekilde yükselebilir tekrar dedi. Nitekim Norveç'inki yükseldi mesela. üçten dörde çıktı. İsveç'inki yedi buçuktan altı buçuğa indi. Hollanda'da resesyona girdi bu arada.
Hı hı.
Avrupa'dan sonra. İkinci çeyrek eksi sıfır nokta iki idi. Üçüncü çeyrek eksi sıfır nokta altı büyüme verisi.
Hı hı.
Yani şu anda iki tane motor ülke Euro bölgesinde resesyonda. Avrupa Komisyonu da büyüme tahminlerini revize etti. Aşağı doğru revize etti. Euro bölgesi için iki bin yirmi üçü sıfır nokta sekizden sıfır nokta altıya indirdi. Seneye bir nokta iki diyor. Almanya iki bin yirmi üçü eksi sıfır nokta üç ile kapatacak dedi. Onu zaten biliyoruz. Fransa bir dedi. Fakat öbür taraftan şimdi sefer de Goldman Sachs çıktı. Dedi ki Avrupa hisse senetleri iki bin yirmi dörtte en aşağı yüzde yedi üstüne koyar dedi Avrupa için.
Hı hı.
Hisse senetleri derken bir garip bir hikaye arada. Enteresan, bu yatırımcılar için bir şey olabilir.
Bir, bir şey ekleyebilir miyim bu arada?
Tabii ki. Hı hı.
<clears throat> Bu hani U B S'e ek, U B S demiştiniz değil mi?
Hı hı.
İkinci çeyrekte resesyon bekleyen abiler.
Evet, U B S ilk resesyon bekliyor.
Wells Fargo, Ro-, Rabobank bu abiler de iki bin yirmi dördün sonu için eksi büyüme bekliyorlar Amerika'da.
Onlar da mı resesyon?
Eksi iki nokta bir, Rabo eksi bir bekliyor.
Haydi. Görüyorsun bir şey var, bir dengesizlik var beklentilerde.
Evet, yani bunlar tabii hani ne kadar tutturmuşlar bugüne kadar o da ayrıdır da hani ama finalde var yani.
Ekonomik tahmin durmamak için yapılmış bir tahmindir biliyorsun ama herkes bir şey yapmak zorunda.
En düşüğü de dört nokta altı. Bu muhtemelen Şangay'dan gelen bir bir. <laughs>
<laughs> Abi onlara kalmıştık.
Nomura Securities bu arada.
Ha, evet, <laughs> ben de bir yapayım ya <laughs> arada.
<laughs> dört nokta beş bekliyormuş Nomura büyü-, Amerika büyümesini iki bin yirmi dört sonu için. Çok özür dilerim, gene böldüm, araya girdim. <laughs>
Eski hikayeler biraz ortaya çıkmaya başladı Avrupa'da. Bir İtalya'da sorunlar var şu anda.
Aha.
Özellikle kamu maliyesinde. İnsanlar oradan biraz rahatsızlar. Okuduklarımı görüyorum ben. Yani hem Avrupa Merkez Bankası hem Avrupalı yatırımcılar. Yarın zaten şu andaki reytingi çöpün bir üstünde İtalya'nın.
Aha.
Sovereign rating yani ülke reytingi. Yarın Moody's review'sunu açıklayacak. Yarın piyasalar kapandıktan sonra Fitch de açıklayacak. Yani orada bir çöp görürsek şaşırmayalım. Fakat bu bana bir hafiften bir böyle bir gıdıklayan bir yatırım fırsatı çıkartıyor. İtalyan hisse senetleri Avrupa hisse senetlerine karşı yüzde elli iskontolu şu an. Şirketler iyi, bankalar iyi. Kamu maliyesi bozuk orada.
Aha.
Yani bu, ben burada bardağın dolu tarafında. Yani ben İtalyan hisse senetlerini daha iyi bir fırsat olarak görüyorum burada.
Süper.
Çok iskontolu çünkü yani. Neredeyse yarı yarıya. İngiltere'de fena çıkmadı. Onların G D P'si büyüme verisi sıfır nokta altı çıktı. Yani durdu. Onlar resesyona girmeyecekler ama dört çeyrektir sıfır nokta altı, sıfır nokta beş, sıfır nokta yedi e, orada gidiyor. Enflasyonları sıkı bir düşüş yaptı. Orada da herhalde faiz artırımlarının sonuna geldik. Çünkü altı yediden dört virgül altıya düştü ki işsizlik verileri de bozulmadı. dört nokta ikide kaldı. Teması evet iki parçalı tema devam ediyor. Higher for longer devam ediyor. Bir müddet daha yüksek kalacak bu belirsizliklerden dolayı. Öbür taraftan da yani yüzde doksan ihtimalle hem Avrupa'da hem Amerika'da bu faiz artırım döngüsünün sonunda gibi gözüküyor.
Hı hı.
Japonya'da biraz değişti.
Evet.
Çünkü hafif hafif Ueda, B O J'un yani Japon Merkez Bankası'nın başkanı hafif hafif konuşmalarında işte Dinliyordum ben. Bu hem getiri eğrisi kontrolünde hem de negatif faiz politikasını yavaş yavaş terk etmeye doğru piyasayı hazırlıyormuş gibi gidiyordu.
Hı hı.
Devamlı aynı şeyleri konuşuyordu. Fakat kütür diye bir büyüme verisi geldi. Eksi dört buçuktan dört buçuğa da revize etmişlerdi, indirmişlerdi.
Evet. Evet.
Artı dört buçuktan eksi yüzde iki bire geldi. Bu bence terk etmeyecek o politikayı. Onu gösteriyor. Şimdi teoride negatif faiz oranları, bu ultra gevşek faiz politikası enflasyon yaratması lazım.
Evet.
Bunların enflasyonu biliyorsun Japonya'da zor enflasyon, harcamıyorlar.
Evet, aynen.
Yani yarata yarata yüzde üçü yarattı. Ama bu bana şunu söylüyor. Yani kolay kolay bu terk edilmeyecek. Zaten Amerikan faiz verileri geldikten sonra biliyorsun bir birin üzerine çıkmıştı J G B'ler.
on yıllık.
Onlar, onlar şimdi tekrar seksene indi.
Evet, aynen evet.
Yani o orada bir rahatladı.
sıfır seksenlerde.
Fakat şey inmedi. Tabii bu negatif faiz politikası hala şeyin işine yaramıyor.
Hı hı.
Yenin işine yaramıyor. Yen yine yüz elli ikilere geldi. Euro yen yüz altmış dörtlerde on beş yılın en yükseğinde. on beş yıl önce iki bin sekizde de yüz yetmişti. Yani oradayız. Orada.
Hı hı.
Yani her ne kadar hep B O J'un tehdidi olsa da piyasada müdahale tehdidi olsa da bence yatırımcıları durduracak nitelik şiddette değil ve bu kadar yüksek faiz oranları farkı varken yenin şeyi belli. Yani makus bir talihi var. Yen biraz daha değer yitirmeye devam edecekmiş gibi. B O J eğer çok agresif girmezse ki zannetmiyorum gireceği bu aşama.
Şu an yüz otuz altı, yani şu an yüz elliler etrafındayız ya biz hocam.
Hı hı.
yüz elli bir hatta yüz elli bir nokta otuzda şu an dolar yen.
Evet.
iki bin yirmi dört sonu yüz otuz altı bekliyor.
Kim?
O konsensus hepsi. Tüm işte ba, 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 Banco Santander'inden tutun işte Commerzbank, Commonwealth falan filan.
Neye istinaden bekliyorlar? Bu bence bunlar şeyden, Ueda'nın bu piyasayı hazırlamasından, ama bence Ueda vazgeçti ondan şu anda.
Evet.
Yani bu eskidi.
Evet.
Bir gün <laughs> bile eskimiş olsa.
Evet yani ha, çok doğru söylüyorsunuz. Çünkü bu analizlerin, bu şeylerin e, ne denir?
Evet.
Beklentiler ayın on dördü ve öncesine dair olan beklentiler.
Tamam. Şimdi haftaya farklı şeyler görebiliriz.
Görebiliriz orada, evet.
Evet. Çin tarafında durdu tabii yuanın değer yitirmesi.
Hı hı.
Çünkü dediğin gibi hem sanayi üretimi hem perakende satışlar çok kuvvetli geldi.
Hı hı.
Kaldı ki perakende satışlar zaten yedi aydır devamlı habire artıyor artıyor ama bu seferki bir sıkı bir artış geldi. yedi virgül altı geldi. Sanayi üretimi de dört virgül altı geldi. Yani bunların büyüme beş hedefine paralel olarak. Oradan gelen iyi haberler tabii emtia piyasasına gaz veriyor. Bir de aynı zamanda bilmem farkında mısın? P B O J yani Merkez Bankası acayip bir likidite pompalıyor piyasaya.
Hı hı. Evet.
Yani orayı şey kısmında resim değişmedi. Onların o konut piyasası ve gölge bankacılık kısmında sorunlarda bir şey yok. Değişmedi ama en azından ekonominin tıkırında gideceğini görüyoruz orada. Çin'in tabii sağlam olması her zaman için iyi e, dünya ekonomisi için.
Hı hı.
Ama öbür taraftan şey mesela bunların bir Singles Day, bekarlar günü şeyi var o e, Amerika'daki kara cuma gibi, siyah cuma diyeyim. Acayip bir şey, indirimler ve online alışveriş falan. Orada istenilen yere ulaşılamadı. Çok patlamadı bu sene. Her sene acayip bir patlama oluyordu alışverişte. Bir de dediğin gibi tabii Biden-Xi toplantısı var. Başladılar konuşmaya karşı karşıya. Biden zaten hafif şey vaziyette, böyle yarım bakıyor. Xi de bir şey söylemiyor. O biliyorsun yani tipik Çin şeyi usulü.
Yarın, yarın bakıyor derken toprağa bakıyor diyorsunuz.
<laughs> Yarı yukarı cennete, yarı aşağı toprağa bakıyor. <laughs> Evet. Tabii masada çok konu var orada. Ee, Yani bir kere bir militer konular var. Yani Tayvan var.
Hı hı.
Dünyada iki tane savaş var. Öbür taraftan İran'a baskı yap diyecek. Çinlilerin de istekleri belli. Hem yani uçuşları arttır diyecek. Amerika'ya daha fazla yatırım gelsin diyecek. Bu çiplerin bes bırak diyecek. Trump'tan kalma tarifleri biraz şey yap, gevşet diyecek falan. Yani bu kadar konunun altından ben nasıl kalkacaklar? Yani bence sadece bir güzel bir komünikasyon oluyor orada.
Hı hı.
Onun haricinde pek bir şeyler çıkacağını tahmin etmiyorum. Sürpriz olur eğer çıkarsa.
Hı hı.
Bir de tabii mesela Amerika'da bir de şey sorunu var. Çinliler Amerika'ya sentetik bir opio şey satıyorlar devamlı olarak. Bayağı da problem oldu. Bir uyuşturucu satıyorlar orada. Fentanil.
Hı hı.
Masadaki en önemli konulardan bir tanesi bu. Yani orada çok şey var.
Hı hı.
E, mücadele var. Onun için ben bir şey çıkacağını zannetmiyorum Çin tarafında.
Hı hı.
Çin'den gelen iyi haberlerin emtialarla birlikte petrole de iyi etki yapmasını bekliyorduk ama yapmıyor onu.
Hı hı.
Petrolden çok karma karışık şeyler geliyor. Yorumlar geliyor. Yani Uluslararası Enerji Ajansı'yla şey Saudiler ya hiçbir problem yok, şahane talep var diyor. Öbür taraftan Amerika'nın içinden gelen yine Çin'in rafinerilerinden gelen haberler tam tersi, talep çok düştü falan diyor. Oraya ben bir yorum yapamıyorum yani. Bence şu anki haliyle petrolün yukarı potansiyeli kısıtlanmış vaziyette gözüküyor.
Hı hı.
Üretim de arttı. Ruslar şeyi de bırakıyorlar. Bu ayın sonunda zannedersem bir bazı petrol ürünlerine ihracat yasağı getirmişlerdi. Onu kaldırıyorlar falan.
Hı hı.
Yani bence orada bir talep tarafında bir şey olmayacağı için, aşırı bir yükleme olmayacağı için petrol fiyatlarında yukarı tarafta bir potansiyel bayağı azalmış durumda. Oradan bir şeye geleyim istiyorsan. Goldman'ın bir Türkiye için bir yorumu var ki zaten o da Sayın Şimşek'in guidance'ıyla, kılavuzluğuyla biraz şey örtüşüyor. iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde ancak indirimler başlar diyor. Türkiye'de faiz oranları için kırktan kırk bekliyorlar herhalde bu sene sonuna. yüzde yirmi beşe iner. Enflasyon da iki bin yirmi dört sonunda yüzde otuz beş olur diyor Goldman.
<clears throat> İki tane şey ekleyeyim bunu hocam. Bir tanesi B N P Paribas.
Hı hı.
Bu da çok taze sabah.
Hı hı.
Bir diğeri Deutsche, Deutsche Bank. İkisi de uzun vadeli T L tahvillerinin cazip olduğunu söylüyor.
Tabii.
Hatta Deutsche iki bin yirmi dört için T L tahvillerinin en iyi yatırım aracı olacağını söylüyor. Hı hı. Tabii bunların hepsinin bir şeyi var.
Evet.
If then else eklemek lazım. Bu olursa bu şunu eklemek lazım.
Tabii ama şimdi neden söylediğine bakalım bunu. Şunu bekliyor ya, uzun vadeli Türk lirası tahviller cazip olacak diyorsa bu, neden bunu söyler?
Evet.
Demek ki şu anda faizler yüksek, uzun vadede düşeceğini beklediği için cazip görüyor.
Düşeceğini beklediği için söylüyor. Evet.
Mantıklı geliyor.
Hı hı.
Tabii işte seçimdi falan bu, bu ikinci çeyrek sonundaki hedef tutarsa, tutmazsa onlar da değiştireceklerdir zaten.
Evet. Evet.
Ama şu anda söyledikleri elbette makul geliyor.
Hı hı.
Bir de Türkiye hakkında öbür tarafta da bence önemli bir haber. Bizim için önemli. Tahmin ediyorum bu regülasyon eli kulağında, yani parlamentoya gidecek kripto tarafında.
Okuduğum şeyler iki ana konuda odaklanıyor. Lisanslama ve vergilendirme konusu başta e, olmak üzere.
Evet.
Zaten iki yıldır üzerinde çalışıyorlardı. Sen daha iyi biliyorsun neler oluyor orada ama yakında bir şeyler hafif hafif şeyi geliyor. Duyumlar geliyor.
Hı hı.
Bir de şeyi öğrendim. Ben bir, sen teyit edersin. Türkiye dünyada dördüncü sırada işlemde yüz yetmiş milyar dolarla.
Doğrudur.
Yani Amerika, Hindistan ve İngiltere'den sonra.
Doğrudur. Doğrudur.
Evet.
Kore var hocam kendi içerisinde. Kapalı bir şey, hani ekonomi ve şey diyebiliriz.
Evet. Kuzey, <laughs> kuzey mi diyorsun, güney mi diyorsun?
Güney diyor. <laughs> Bu hafta Blockchain Week vardı İstanbul'da. Diğer başka şirketlerle de görüşme şansımız da oldu burada.
Hı hı.
Tabii Türkiye'ye ilgi çok fazla. Ee, dediğiniz gibi bir tanesi şey tarafında regülasyon, regülatif tarafta saklama, lisanslama ve işte vergilendirme konuları başlık olacak.
Evet.
Ben yıl sonuna doğru bekliyorum bunu. Yani seçim geçtikten sonra aha, aha, seçim geçtikten sonra bunu bekliyorum.
E, evet yani ben de yaklaşıyor dedim o yani. Evet. Hı hı.
Hı hı. Tabii bu arada Ocak, on Ocak olarak insanlar şu an bekliyorlar, analistler, ama onun öncesinde olacağını da, olabileceğini de söylüyor işte J P Morgan falan.
Evet. Bir de bu gri listeden çıkma şeyi var ya, hedefi var ya, o da biraz it, iteliyor.
Türkiye'nin.
Evet.
Evet.
Hı.
Şimdi diyeceğim hani bu spot E T F'in ittireceği ve yapacağı faydalardan, getireceği faydalardan bir tanesi de
Ha sen on Ocak için spot E T F söylüyordun.
evet.
Pardon, ben tekrar Türkiye'ye döndüm.
Heh, e, e, estağfurullah. O, onun getireceği faydalardan bir tanesi de S E C'in bunun tanımını artık e, anlamlı bir şekilde yapıyor hale gelmesi. Dolayısıyla S E C'in bunun tanımını yapıyor hale gelmesi F C A'in, İngiltere'nin, Türkiye'nin, MiCA'nın, hani Avrupa'nın hani e, tanımlarının yapılıyor hale gelmesi anlamına geliyor.
Evet, evet. Evet. Aynen, aynen.
O rüzgarda, o rüzgarın çıktısı olarak da yıl sonuna doğru böyle bir şey iyi olası görüyorum. Hı. Buradaki kritik taraf şu: e, yatırımcılar e, bizim gibi yerel e, borsaları farklı değer sundukları için tercih ediyorlar ama yurt dışında da işlem yaptıklarını biz biliyoruz. Yani işte iCrypex insan niye tercih ediyor?
Evet. Evet.
Burada çünkü e, telefonla ulaşabiliyor, bir yatırım desteği alabiliyor falan filan.
E bu tuğladan bir ev var burada yani.
Evet, burada işte görüp dokunuyor bize vesaire falan.
Evet. Evet.
Burada bir şey olduğunu biliyor. Yani <clears throat> işte F T
Ben de bütün yatırımcılara hep bunu söylüyorum. Çünkü bana çok soru geliyor. Ya dışarıda nereyle yapayım falan. Ya tamam yapın da yani bir şeyden, bir ekrandan bir şey yapıyorsunuz. Burada bir ev var. Yani e, ulaşabileceğiniz.
Evet. Aha. Şuraya gelecektim.
Hı.
İşin o tarafının düzenlemesini de biz konuşmuştuk regülatör akılla o taslaklar yapılıyorken.
Evet. Hı hı.
<clears throat> Ya bize soruyorlardı yani siz burada yerel vergi veren, burada konuştuğu bir şirketsiniz. Biz ve birkaçımız daha işte biliniyor.
Hı hı.
Böyle bir şirketsiniz. Yabancı yatırımcılara nasıl bakıyorsunuz? Bize bir, birkaç şirket şey diyordu. Gelmesinler, hayır falan filan. Bize, biz diyor ki çok gelsinler, çok güzel.
Hı hı.
E, rekabet iyidir. Aynı sahada rekabet edelim ama aynı şartları ne olur sunun bize.
Evet. Ha, e, yani aynı sahada olması lazım o rekabet.
Evet.
Yani.
Evet, yani aynı ürünleri sunalım veya benzer ürünleri sunalım.
Evet.
Yani asset anlamında söylemiyorum.
Bravo.
Şey, feature anlamında söylüyorum. Yani kaldıraçlı ürün o margin isolated trading sunabiliyorsa ben de sunabileyim.
Aynen.
Bana da izin verin yani.
Tabii.
Çünkü yatırımcı ona kaçıyor. O tarafa gidiyor falan filan. Dolayısıyla ez cümle yıl sonuna doğru böyle bir şey bekliyoruz. Bu arada şunu ekleyeyim. Hazır Blockchain Week demişken Avalanche'ın da bu bir etkinliği vardı. Biti. Türkiye'de, İstanbul'da bir etkinliği vardı. Feriye'de. Bizim de yirmi beş Kasım'da var.
Ha, evet.
Sizin de katılacağınız bir Crypto Fest etkinliği yapıyoruz.
Evet.
Avalanche'ın bu etkinliğinin ardından şu an yirmi iki yirmi üçler trade ediliyor bu arada AVAX'ta. Orada gelen de oradan da gelen bir hype var. Bu işte Bitcoin dominansı, altcoin'ler ne zaman gidecek falan.
Hı hı.
O hikayeyi sanki biraz yavaş yavaş yaşıyoruz gibi bunu bir yatırımcıya hatırlatmak istedim.
Süper, güzel.
Bir, iki, yirmi beş Kasım'da bizim kendi bir Crypto Fest'imiz olacak.
Hı hı.
Orada Sağ olun, siz yine kırmıyorsunuz, bizimle birliktesiniz. Orada genel olarak <laughs> Orada, orada genel olarak küresel makro neden entegre olduğunu zaten hani biz bu şey ne denir, ukalalık ya da kibir ne olur algılamasın.
Kırmızı dans ayakkabılarımı getireceğim. Hı hı. Estağfurullah.
Bu bizim biraz bastığımız bir şey daha iCrypex olarak. Çünkü biz konvansiyonel piyasa konuştukça insanlar da konuşmaya başlar.
Hı hı.
Çünkü entegre bir şey bu.
Evet, evet.
Bu küresel makro, yerel makro biraz konuşacağız.
Hı hı. Hı hı.
A I, yapay zeka konuşacağız.
Makro derken şey paralelinde, kripto paraleli.
Elbette kripto, kripto paralelinde konuşacağız. Yapay zeka konuşacağız. Sağ olsun o Boğaziçi Üniversitesi'nin Cem Bey, Cem Say hocamız gelecek. Yapay zeka Türkiye'deki en iyilerden biridir.
Çok iyi. Bence de.
Gelecek. Dolayısıyla dolu dolu bir tam gün bir etkinlik olacak. <clears throat> Onun da hatırlatmasını yapayım istedim.
Süper. Evet, iyi yap. Ee, başka bir kripto haberi yoksa bir yatırımcılara bir tane de bir magazin sunayım, öyle gidelim dedim.
Teşekkürler hocam. Lütfen. Lütfen efendim buyurun.
Şimdi şeyde Amerika'da Ron Baron diye bir şey var. Bir sıkı bir yatırımcı var. kırk beş milyar dolar şey yapıyor, yönetiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, kendi şeyi de cebinde de beş milyar dolar var yani Forbes'a göre e, varlığı.
Hı hı.
Bu adam şeye yatırım yapmış, SpaceX'e e, bir milyar.
Hı hı.
Yani kırk beş milyarın bir milyarı SpaceX'te.
Hı hı.
Az buz bir oran değil. Yani bu kadar büyük para yöneten birisi için.
Evet.
SpaceX bu arada halka açık bir şirket değil. Yani private equity olarak yapmış.
Evet. Hı hı.
Diyor ki iki bin otuzda beş yüz milyar dolar olacak diyor değeri. Tabii yani bir milyar dolar yatırımı varsa böyle bir şey söylemem biraz daha kolay ama yani bir arkasında bir takım mantıklar var.
Evet. Hı hı.
E, şu andaki değeri yüz elli milyar dolar diyor. Önümüzdeki iki üç sene içerisinde iki yüz elli üç yüze çıkabilir diyor.
Hı hı.
Şimdi SpaceX'e bizim yatırımcılar için çok zor, halka açık olmayan bir şirket ama şöyle bir haber var. Çok yakında, yani büyük bir ihtimalle kendi altında olan Starlink'i I P O yapacak.
Hı hı.
Yani burada bir, bir ya böyle bir şey var diye söyleyeyim dedim. <laughs> Yani bir İtalya'yı söyledim bugün, bir tane de Starlink'i.
Hı hı. İşte bize bir şey söylemiyorsunuz demeyin. Bayağı söylüyoruz yani.
Ha yani evet, buyurunuz.
Baron Focused Growth Fund. Bunun altında yapıyormuş yani. A- abi.
kırk beş milyar dolar. Yani bir milyarı da halka açık olmayan bir şirkette.
Evet, anlamlı bir rakam.
Yani El, Elon'un cebinde yani.
Daha ne diyeceksiniz hocam?
Daha ne diyeyim yani artık yani.
Daha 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 ne diyeceksiniz yani? Bir, bir al demediğiniz kaldı.
<laughs> Yatırım danışmanlığı değildir.
<laughs> Teşekkürler. <laughs> Evet.
<laughs> Haftaya görüşmek üzere.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler. Haftaya görüşürüz. İyi hafta sonları.